Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene kısa bir e, video ile karşınızdayım. E, bu videolarımda yapmış olduğum endeks ve hisse yorumları kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi e, haftanın ilk işlem gününü şöyle bir gözden geçirelim. Güne nasıl başladık, günü nasıl kapattık, bugün neler öne çıktı, neler geride kaldı. Şöyle bir toparlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son neredeyse bir ayı geçti. Endeksle ilgili dört bine gideceğini, endeksi önce bankaların taşıyacağını, sonra bayrağı gayrimenkullerin devralacağını ve sonra inşaat şirketleri, inşaat malzemesi üreten şirketlerin öne çıkacağını, bunları son bir ayı geçti, belki bir buçuk aydır ısrarla söylüyoruz. Israrla söyle söyle yorulmadık, anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi gene böyle bazı ustalar var. Yok şişti borsa, yok düşecek, yok şu bu. Böyle atıp tutan, böyle boş boş konuşan, böyle e, beyin, borsa beyni olmayan, kendini bir şey sanan böyle boş insanlar var. Bunların peşine takılmayın. Bunlar boş insanlar. Bunlar sadece sizin boşa zamanınızı alır. Endeksle ilgili ısrarla net bir şekilde söylüyorum. Endeks bu hafta üç bin altı yüz ellileri gördük bugün. Bu hafta üç bin yedi yüz elli, üç bin yedi yüz kırk olarak bekliyorum bu hafta. Sonraki günlerde bir dört bini görecek. dört bin üzerinde birkaç gün kapanış yapacak. Endeks dört bine geldiği zaman diyeceğiz ki biraz nakite geçin. dört bini kırdı bak, dört bin üzeri birkaç gün kapanış yapıyor. Gel gel yapıyor bize. Burada biraz nakite geçin. Biraz nakite geçmekte sağlıklı ve fayda var. Bunları söyleyeceğiz. Ama önce bir dört bin görelim. Bir dört bin kıralım. Bunları söyleyeceğiz, anlatacağız. Bunlara zaman var. Şimdi e, bankalar e, rallisi devam ediyor. E, iki tane bankada operasyon var demişti. Biri Vakıf, biri Halkbank. Buna dikkat edin demiştik. Garanti için ısrarla otuzu göreceğini ısrarla söyleye söyle ben yoruldum. Ben yoruldum. Şu cahillere, boş insanlara laf anlatmaktan yoruldum. Neyse, devam ediyorum anlatmaya. E, bankalar bir yere kadar. Sonra bayrağı gayrimenkuller. E, bu hafta e, konutlarla ilgili e, Cumhurbaşkanımızın tarafından bazı açıklamalar yapılacak. Konut projesi başlayacak. Konut atağı başlayacak. Bu kime yarayacak abicim? Bu konutları biz neyle yapacağız? Çimentosuz mu yapacağız? Demirsiz mi yapacağız? Bu konutlara inşaat malzemesi kullanılmayacak mı? Biraz kafayı çalıştırın. Biraz geleceği görün. Biraz gidişatı görün. Ben bu videolarda gidişatı anlatıyorum. Nereye gideceğini, ne olacağını size ışığı gösteriyorum. İsteyen benim peşime gelir, ışığa doğru gider. İsteyen de böyle atıp tutan aç sırtlanların peşine gider. Seçim sizin. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün e, üç bin altı yüz elliler, bankalar tavanlar, Aselsan Aşkitom tavan kapattı. otuz iki lira direnci kırdı. Artık Aselsan için kırk altı liraları konuşabiliriz. Konuşabiliriz. Emlak konut beş lira üzeri, birkaç tane gayrimenkullerde hareketlilik var. Bugün Kalekim tavan denedi, Doğuş tavan denedi. İhlas gayrimenkul alttan yavaş yavaş geliyor. İzmir toparlanıyor. Listem iyi olacak. Bugün bizim geri dönüş yaptı. <clears throat> Biraz Dardanel'de baskı var. Birkaç günde Dardanel'de kopup gidecek. Bence biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Sakin olun ya. Allah Allah. Biraz sakin kardeşim ya. Panik yapma ya. Artık bunları anlatmakta inanın yoruluyorum ya. Vallahi billahi yoruluyorum bu insanlara ya. İnsanın ömrünü ömür alıyorlar resmen ya. Şimdi toparlayacak olursak dört bin yolculuğumuz var.
Bankalardan sonra sırada gayrimenkuller, inşaat şirketleri, inşaat malzemesi üreten şirketler, bunlar bayrağı devralacak. Bu endeks dört bini görecek. dört bini birkaç gün kapanış yapacak. dört bini kırdığı zaman da gene uyaracağım sizi, diyeceğim ki biraz nakite geçin kardeşim. Fazla zorlamayın. Ama şu bir gerçek. iki bin yirmi iki üç çeyrek bilanço var. Bazı şirketlerin çok çok iyi gelecek. Çok çok iyi gelecek. Hatta beklentinin üstünde gelecek. Bu şirketlerde de bu endeksin düzeltmelerinde, geri çekilme, geri çekilmelerinde bozulma olmayacak. Tam tersine yukarı gidişat devam edecek. Ne demiştik? Kalekim için ikinci Asuzu mu demiştik? altı ay sonra görüşürüz. Şimdi e, ben biraz müsaade istiyorum. Birkaç gün daha tatilim devam ediyor. Kısa ve öz yazıyorum, söylüyorum, anlatıyorum. Ama anlayan arkadaşlar. Ben e, yapı olarak hep söylüyorum. Küfür etmem, hakaret etmem. Bu insan iyidir, bu insan kötüdür demem beni ilgilendirmiyor. Ama bazı böyle boş insanlar görüyorum. Diyorum ki Allah akıl fikir versin ya. Allah akıl fikir versin. Başka bir şey demiyorum ya. Ne kadar boş insanlar. Ne kadar boş konuşuyorlar ya. Vallahi bilmiyorum, böyle şaşıyorum yani. Bu insanlara ben şaşıyorum ya. Gerçekten şaşıyorum. Ne kadar boş insanlar ya. Neyse biz işimize bakalım. Işık nereye doğru? Siz o yönde olun. Sakın aç sırtlanlara paranızı yem etmeyin. Sakın o insanların peşine gitmeyin. Yazık olacak size. Bak söylüyorum, yazık olacak. Neyse, endeks dört bin olduğu zaman gene ben burada olacağım. Bu garanti otuz lirayı kırdığı zaman gene burada olacağım. Bu gayrimenkule kopup gitmeye başladığı zaman gene burada olacağım. Bu inşaat şirketi, inşaat malzemesi üreten şirkette kopmaya başladığı zaman gene burada olacağım. Gene size anlatmaya devam edeceğim. Buradaki endeks ve hisse yorumları kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece izle ve gör, takip et. Al, sat, tut, kendin karar ver. Hoşça kalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun.